Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel, şahane bir modelle geldim. E, modelin tasarımı Gamze'nin Renkli Dünyası'na ait ama alt kısmını e, o şekilde yaptım. Üst kısmını da biraz değiştirdim arkadaşlar. Umarım seversiniz bu modeli. Şöyle iki renkten oluşacak. Renklerim Altın Başak yüz kırk iki şu rengim. Diğer lila rengimde Yabalı beş yüz elli diye yazarsanız arkadaşlar bu renk çıkıyor arkadaşlar. Şöyle Yabalı beş yüz elli. Ama bunun markası Gelincik. Kullanan arkadaşlarımız olursa e, söyleyeyim onun numarasını dört yüz on beş. Çünkü Gelincik kalmadı arkadaşlar. Çok önceden aldığım bir e, markaydı bu. O yüzden karşılığı olarak da Yabalı beş yüz elli. Hemen alt kısmını şöyle başlayalım sizlerle beraber. Hemen iki zincirle ben bunun taban kısmını tığladım. Şöyle görüyorsunuz zaten. Hemen şimdi iki kere tığıma doluyorum. Tığımı sabitledikten sonra iki kere doladım. Hemen bir sonraki tığ battıma iki, iki, iki çıkarttım. Burada dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. iki, iki, iki çıkarttım. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya trabzanımın içine batıyorum. Tekrardan buraya bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yapıyorum buraya trabzanımın içine. Yuvamın içine sabitliyorum. Burada iki zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doladım. Şöyle bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. iki, iki çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. bir, iki, üç kere de çıkarttım. iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. iki, iki, iki çıkarttım. iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. Şimdi burada on tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on. Hemen bir, iki, üç, dördüncü tığ battıma sabitliyorum. iki kere tığıma doladım. Bir sonraki yuvaya battım. iki, iki, iki çıkarttım. dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. iki, iki, iki çıkarttım. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Trabzanımın içine batıyorum. Buraya beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Yuvamın içine girdim. Tekrardan iki zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. iki, iki çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. bir, iki, üç kere de çıkarttım. iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. iki, iki, iki çıkarttım. iki kere tığıma doladım. Şöyle yuvamın içine girdim. bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Trabzanımın içine, son trabzanımın içine giriyorum. on tane zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on. on zincir çektim. bir, iki, üç, dördüncü yuvaya giriyorum. Şöyle battım. Aynı şurada yoktu arkadaşlar. Şurayı karıştırdım. Şöyle sökelim. Burada bir şey yok. Ben e, kafam şuraya gitti hemen. Burada bir şey yok. Direkt on zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen bir, iki, üç, dördüncü yuvaya tekrar batıyorum. Şimdi üstüne geçeceğim arkadaşlar. Çünkü burada aynı işlemi tekrarlıyoruz. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde devam ediyorsunuz. Şöyle bakın. Alt kısmını bu şekilde yapacaksınız. Diğer rengimi alalım. Üst kısmı, üst kısmı zaten bildiğiniz. E, ben genelde fıstıkçı olduğum için arkadaşlar fıstık modeli yapacağım. Ama isterseniz Gamze'nin Renkli Dünyası e, modeline bakarsanız o farklı yapmıştı. O şekilde de yapabilirsiniz. Hemen yuvama bakın şuradakinin tepesine batıyorum. on iki tane zincir çekiyorum. Minik yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki. Bakın minik yapıyorum şöyle. Bir saniye. Şu şekilde girdim. Şöyle iki, üç, dört, dört, beş, şöyle beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane yaptım. Hemen bakın şöyle giriyorum. Minik zaten. Tekrar yuvamın içine şöyle sabitledim. Şu şekilde çektim arkadaşlar. Bir zincir çekip hemen ipimi bir saniye.
Hemen çakmağımı alıp şöyle yakalım. Basit, kolay bir model arkadaşlar. Hani isterseniz onun yaptığı gibi de yapabilirsiniz. Ben fıstık yaptım. Değişiklik olsun diye arkadaşlar. Şöyle. Bakın bu şekilde bir tane daha fıstık yapayım. Tam modelimiz belli olsun. Çünkü az yapmıştım fıstık modelini. Şöyle hemen şuradaki tepe kısmına giriyorum. on iki tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane zincir çektim. Şöyle şu şekilde on iki zincir çektikten sonra ilmeklerimizi küçük küçük alıyoruz arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane ilmeğimizi topluyoruz. Şu şekilde hepsini topladım ve buraya sabitliyorum arkadaşlar. İpimi kopartıp geliyorum hemen. Şöyle arkadaşlar bakın yaktım, ütüledim. Bu şekilde modelimiz oluştu. İsterseniz Gamze'nin Renkli Dünyası arkadaşımız gibi onun yaptığı gibi trabzan, trabzan üstüne pırpır yapmıştı onun modelinde. Ben de fıstık yaptım. Umarım beğenirsiniz bu şekilde de. Altını krem, üzerinde lila rengi yapmaya çalıştım. Krem dediğimde hani farklı bir krem arkadaşlar. Vizon rengi tonunda açıkçası. Bu şekilde yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir bu modeli. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Hemen alt kısmında abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram adresim oya dünyası yetmiş dört. Oradan da modellerimin resimlerine ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.